Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün kör dişi ve dermanın yavruları ve bozonun yavrusuyla güzel bir yürüyüş yapacağız. Bu arada biliyorsunuz kör dişinin doğumu yakın. O yüzden benim bahçeye getirdim. İlk geldiği gün yavrular çok tepki gösterdi. Bayağı havlıyorlardı, hiç susmuyorlardı. Hatta videosunu da atmıştım. Şimdi yaklaşık 3-4 gün oldu, 4-5 gün oldu. Bayağı alıştılar kör dişiye, antikamıza. Antika. Bakın oynuyorlar hatta beraber. Bazı tedirginlikler yaşadım. Dedim acaba bunlar böyle sürekli havlarsa kör dişi stres yapabilir. Antikamız gel kızım. Hadi, hadi. Çünkü doğumu yakın, korkabilir. Yavrulara bir zarar gelir mi diye. Ama gördüğünüz gibi antikaya çok iyi alıştılar. Neredeyse antikaya yetişecekler. Bak. Kontes. Şu Kontes. Kaybolan Bozo'nun yavrusu. Yaralı bulmuştum, iyileştirmiştik. Kaybolmuştu. Hala bulamadık. Onu da çok araştırdım. Çok izledim ama bir türlü bulamadım arkadaşlar. Hala da araştırmaya devam ediyorum. Antikada çok az yavru var bence arkadaşlar. Hafiften memelerini bırakmaya başladı. Karnı şiş ama çok az gibi. Yani bir iki tane ancak belki. 28'inde tam 2 ay oluyor. Yani ortalama 12-13 gün, 14 günü falan var doğumuna. Günleri bayağı az kaldı. Hayırlısı inşallah sağ salim doğursa. Bir tane, iki tane, artık üç tane önemli değil. Sağlıklı olmaları yeterli. Bu arada Derman'la Ayka gördüğünüz gibi gece yine bir ufak vukuat yaşadık. Bakın boynunda biraz şişlik var Derman'ın. Gece saat 12 civarlarıydı. Bir baktım bir boğuşma sesi geldi. Allah'tan sesi duydum, hemen çıktım. Yara almadan kurtardık. Tabi biraz ufak tefek var ama fark ettiğimiz için hemen koştum, ayırdım. Ayırması da çok zor oldu. Birbirini bırakmıyorlar. Konteste Ayka'da da ufak tefek var boynunda tutulma izleri ama onun da yarası yok. Kontes her zamanki gibi karışmamıştı, yine kenarda duruyordu. <laughs> Antikayla böyle yürüyüş yapması çok daha iyi oldu çünkü yavruları bıraktığın zaman kaçıp gidiyorlar, bilmiyorlar, söz dinlemiyorlar, hemen uzaklaşıyorlar. Çok zor oluyor geri getirmesi. Ama böyle yanımda köpek olduğu için antikaya da alıştıkları için onun peşinden geliyorlar. Derman! Biraz boynu şişmiş Derman. Yaramaz. Ayka'nın da boynunda var. Aferin. Gelin bakayım. Gel Kontes.
Daha yavru oldukları için oyun çok oynamak istedikleri için hemen bir şey görsünler fırlayıp gidiyorlar. Çok hareketliler maşallah. Aferin benim. Antikayı açmayacağım çünkü böyle günleri yakın, doğumu yakın. Başka bir köpek görür veya herhangi bir şey olursa risk etmek istemem. Değil mi Antika? Aferin kızıma. Bunlar biraz daha büyüsünler, terör estirecekler eminim buna. Gerçekten çok fenalar. Derman olsun, Ayka olsun, Kontes olsun. Derman! Neredesin lan? Geride kaldı. <laughs> Bitirim işte olur, bitirim. Antikanın da yavrular olduğu zaman inşallah onu da onlarla beraber büyüteceğiz. Abilik yapacaklar onlara. Antika mükemmel bir kangal arkadaşlar. Kus. İnşallah bir dahaki eşleşmesinde yeni getirdiğimiz Dino'yla, dinozor soyu Dino, onunla da eşleştirirsek mükemmel yavrular olur. Şimdi eşleştirdiğimiz bu arada güzel bir kangal. Ama Dino biraz daha elli ayaklı, daha fazla, daha kalın kafalı. Ve özellikle dinozor soyundan olması müthiş yavrular olacağına eminim. Dinozora da çok benziyor zaten. Tabi ona göre çok, çok genç. Dinozor en son 8-10 yaşlarındaydı. Daha yaşlı ve daha vücudu oturmuştu. Ama Dino daha genç. Eminim ki o da o yaşlara gelince aynı fiziğe kavuşacak. Zaten çok da cesur. Dünkü ateşle gezimiz çok iyi geçti. İnşallah bu sefer de sırada Buddy veya Ayaz. Ondan bir güzel yürüyüş yapmayı düşünüyoruz. Onlarla da güzel uyum sağlar diye düşünüyorum. Derman, aferin oğlum. Yürü bakayım lan, yürü lan. Kerata seni yine boğuşmuşlar. Boyundaki tasmayı da iyice gevşettim. Hafif şişlik var diye. Ne? Antika. Aferin kızım. Bak. <laughs> Gel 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 gel. Bu arada süt dişlerini de tökmeye başladılar ufak ufak. 5 aylığa yaklaşıyorlar. Süt dişlerini töküp ana dişleri, büyük dişleri çıkıyor. İyice böyle dişleri biraz daha tökülsün. Öbür dişleri çıkmaya başlasın. Onunla alakalı da açıklamalı bir video yapacağım. Net göstereceğim değil mi kız? Diye bakayım.
İyi ki antikayı getirmişim. Bu ikinci gezişleri. Böyle çok çıkarmıyorum, uzaklaştırmıyorum çok alışmasınlar diye dışarılara ama bundan sonra biraz gezdirmem gerekecek. Fizikleri düzgün olsun diye. Zaten bahçede de sürekli açıklar ama yine de böyle dağlarda gezmeleri çok iyi olacak ama bu sefer işi çözdüm arkadaşlar. Yanımda eke bir köpekle götürmek çok iyi oluyor. Yani bırakıp gitmiyorlar. Bakın böyle antikanın etrafında dolaşıyorlar. <laughs> Çocuklar yetiştiniz bana.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Yürüyüşe mi geldiniz siz de? Çocuklarım da yavruları çok seviyor. Hiç yakalarını bırakmıyorlar. Gel. Nerede lan? El vermeyi de öğretmişler yavrulara. Derman. Derman da veriyor mu el?
Derman ara sıra. Bazen veriyor.
Ayka.
Ayka çok akıllı.
Ayka hangi patisini istersen o patisini veriyor.
<laughs> He, Kontes de veriyor.
Ha, Kontes de veriyor ama Kontes çok az.
Evet ama Kontes kafasını eserse veriyor.
Kafası eserse he.
Evet.
Ayka'ya yap bakayım. Diye bakayım Ayka.
Ayka.
Şimdi tabii oynamanın şeyinde. Gel Ayka.
Ayka. Ayka.
Gel, gel bakayım.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Kaçma. Eyvah.
Aferin. <laughs>
Aferin.
Hemen verdi bak. Alışmış. Aferin ama çok güzel üretmişsiniz.
Bir de diyorum diğer patisini ver, bu sefer diğer patisini veriyor.
Hangi parti istersen onu veriyor.
Evet.
<laughs> Akıllı, çok akıllı.
Evet.
Ama çok da fena.
Kendi kendine öğrendi.
En fenası da o içinde.
Aynen fena.
Bu arada dayım da bizlerle beraber arkadaşlar. Merhaba dayıcığım. Nasılsın dayıcığım?
İyiyim, teşekkürler, sağ olun.
<laughs> İzleyicilerim bu arada çok çok selamları var sana. Sürekli yazıyorlar bana.
Benden de herkese selamlar, sağ olsunlar.
Aleykümselam. Senin sesini de çok beğeniyorlar. <laughs> Başka zaman mı olsun?
Artık başka bir zaman. Hazırlıksız yakalandım, evet.
<laughs> He, hazırlıksız oldu biraz. Hani böyle yerimiz de müsait dedik. Belki bize bir parça söylersin repertuarından dayı.
Yordun bizi ya.
<laughs> Biraz rampa çıktık, yorulduk. Biraz dinlenelim. Ondan sonra olmaz mı dayı?
Olur olur.
Değil mi? <laughs> Gel bakayım. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Aferin kızım. Çup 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 çup. Ayka. Derman. Aferin kızım. Aferin. Hop. <laughs> Gel bakayım gel. Lan çamura girme.
Gel. Ayka. Hani o çamura battı. Bak bak bak. Lan. <laughs> Kontes. Kontes buraya gel. Resmen çamura saplandı arkadaş. Bak Ayka da aynısını yapıyor. Kontes gel buraya. Ne diyeyim sana ya. Bak bak bak. Lan buraya gel.
Kontes.
Altı beton arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Bataklık değil yani. Burası bir havuz. Altı beton ama yukarıdan suyla beraber gelen toprak, çamur böyle altını doldurmuş. Yaklaşık bir 20 santim, 25 santim çamur var. Ama ondan sonra altı tekrar beton. O yüzden korkulacak bir durum yok. Sadece biraz battı.
Bak bak baba çamurun içine oturdu.
Yaramaz. Bir şey buldu orada.
Aynen.
Lan! Bak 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 kendini ne yaptı bak. Lan buraya gel. Görüyor musun yaramazı? Bak. Bak bak.
Şimdi o da ondan almaya çalışıyor.
Ne buldunuz lan? Lan ne buldunuz siz orada? Ne buldun lan? Lan bak. O da ondan çarptı. Şimdi hepsi onu almak için bak. Şimdi Derman da ondan gidip alacak. Gel.
Sonra Kontes de dermandan alacak.
Gel. Antika. Gel kızım. Gel. Nereye gitti onlar?
Ben dibinde.
Hala şeyini almış koşuyorlar. Gel. Alamadılar Kontes'ten. Ayka'dan pardon. Gel bakayım gel. Kontes gel buraya gel. Kendini gittin çamur ettin gel. Yaramaz seni. Yaramaz seni. Kontes. Şşt. Niye gittin çamura girdin lan? He? Derman. Derman. Bak. Her tarafını çamur etti. Hala ağzındakini almaya <laughs> çalışıyor. Lan! Bir şey buldu orada ama. <laughs> Ne onun ağzındaki ya? Kemik mi yok?
Kağıt gibi bir şey. Aynen.
Kağıt mı? Bak yine oraya gidiyor bak.
Çamurda kuruduğu için kemik sandılar galiba. Sanırım kumaş.
Kumaşla değil değiş bak. Lan girme oraya. Derman. Şşt. Bak bak bak. Şikayetçiye bak şu. Bir şey buldu ya orada, tekrar bir şey bulacağını sanıyor.
Aynen.
Kendini mahvetti çamur içinde. Bataklığa saplanıyor bak. Lan.
Olduğu yere duruyor.
Şunun ağzındaki ne, ben onu merak ettim. Lan!
Bez gibi
Şş, ne o? O ne? O ne lan?
bir şey.
Bir bez parçası aslında ama bak. Tabii çok çamur olduğu için tam belli olmuyor. Antika kızım. Ne buldu onlar kızım? Gel gel. Gel Antika gel. Ne yiyorsun lan sen?
Baba kontes alamadı ya, nasıl yerden sürüklemeye kalmaya çalışıyor.
Alamadı ondan öyle yapıyor.
Aynen.
O buldu ama Ayka uyanık ondan hemen çaldı. Derman gel bakayım gel. Hadi gidelim. Hadi kızım. Lan bak bak. Nereden aşağı inecek bak. Kontes. Şşt, hayır kızım. Gel buraya. Kontes. Hadi. Bugünlük bu kadar yaramazlık yeter. Kontes hanım. Lan de derman almış onu. Lan ne buldunuz burada? Hadi eve gidiyoruz hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi hadi hadi. Gel bakayım gel gel gel. Kontes bak. Bak senin ne gitsin. Sen oradan girdi içeri.
Hala buradan.
Şimdi biz gidelim, sen kal orada. Gelin çocuklar, o kalsın orada. Kontes. Hep bak ağzını burnunu hep çamur etti bak. Bak bak bak. <laughs> Gel.
Yandan da baba çamura.
Gel. Hı, Derman de oraya gidiyor. Gel dayı gel, onlar gelirler peşimize gel.
Ay benim dışında yapar.
Rüzgar da çıkmaya başladı. Bu titreme sorunu için de arkadaşlar aslında bir gımbıl bulduk aldık ama maalesef gımbıl sorunu çıktı. Tekrar garantiye gönderdik, geri gönderdik. İnşallah yakın zamanda bu titreme işini de çözeceğiz. Dediğim gibi gımbalı aldık ama arızalı çıktı. Yakında geri gelecek. Seste de rüzgar olduğu zaman mikrofonda ses oluyor. Onun da farkındayım, araştırıyorum. Rüzgar için özel mikrofonlar varmış. Ondan bir tane ayarlayacağım. İnşallah daha kaliteli, daha güzel videolar sizlere sunacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Çok güzel bir gezi oldu. Çok yakında Antika'nın yavrularını da inşallah olacak sağlıklı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.